Sen çok mu korktun polisten? Hı? Niye korktun o kadar polisten? Söyle bakayım. Neden korktu annesi? Hı? Korktun mu? Söyle bakayım bana. Neden korktun? Söyle. Söylesene. Ya o kadar korktu ki altına işeyecekti.
Zahide, o daha çocuk. Polis gelince bir şey oldu zannedip korktu.
Yo. Hiç öyle bir şey olmadı. Siz fark etmediniz galiba hiçbiriniz. Polisler geldiğinde anne polisler geldi saklanalım dedi. Bak saklanalım dedi. Bir tek benim mi dikkatimi çekti bu? Niye öyle bakıyorsunuz abuk sabuk bir şey söylüyormuşum gibi ya?
Abuk sabuk konuşuyorsun da ondan Zahide. Bak rica ediyorum kapa şu konuyu. İnsanları huzursuz ediyorsun.
Kapatmayacağım bu konuyu baba. Sen Mahir'i nereden tanıyorsun? Ha?
Buyurun. Ya benim oğlumdan söz ediyorsun, farkında mısın?
Nereden tanıyorsun? Mahir senin oğlun olabilir ama onca zaman görmediğimiz zaman süresinde ne yaptı bu adam? Kim bu adam? Kimle çalıştı? Kimle bağ kurdu? Kimle ilişki kurdu? Biz biliyor muyuz? Eve alıyorsun bu adamı. Kimsin sen? Tanımıyorum ben seni.
Ben Rus mafyasına bulaştım. Söylemiş miydim daha önce?
Ha, çok komik. Yemezler ama. Ben ne seni ne karını tanımıyorum. Ve şaibeli şeyleri de hiç sevmiyorum evde. Bak şimdi sana bir şaibeli bir şey daha göstereceğim. Hazır mısın?
Zahide'nin saçmalıkları.
Al. Sen biliyorsundur bunun ne olduğunu. Biliyorsun değil mi bıçağın ne olduğunu? Sabahın köründe bizim evimizde bu bıçağı alıp bahçede çöpe attı. Ne demek bu? Sen bu bıçakla ne yaptın ve benim evimde niye çöpe atıyorsun bu bıçağı? Sonra korka korka kimse görmesin diye eve geri girdi. Bu ne demek? Cevabını versene.
Sen de sabahın köründe insanları takip mi ettin? Bu da biraz garip sanki.
Ya olay bu değil, çarpıtma. Bu bıçağı soruyorum ben onlara.
Nergis bahçede bulmuş.
Ee?
Bana getirdi. Paslı bıçak, ben de çocuklar bulmasın, bir kaza bir şey olmasın diye götürdüm çöpe attım.
Aha, çok inandık. Sen ne diyorsun buna? Söyle.
Evet, ben verdim anneme.
Resmen yalan söylüyorlar. Çocuk polisten korkuyor. Anası kızı bıçağı alıp sabahın köründe benim evimdeki çöpe atıyor ve siz bana böyle bakıyorsunuz.
Zahide, bırak şu bıçak mevzusunu. Kahvaltın bittiyse de odana çık.
Çıkmayacağım. Bana çocuk muamelesi yapma baba. Ya niye sanki ben deliymişim gibi bana bakıyorsunuz ya? Bu bıçağı neden siz, siz şaşırmıyor musunuz mesela?
Zahide yeter artık kızım lütfen.
Hala yeter diyorlar ya. Ha sizin bildiğiniz bir şey var, benim bilmediğim bir şey mi var burada?
Zahide, çocuklar çok gerildi. Kapatalım mı bu konuyu artık?
Çayınızı yenileyim mi Nedret Hanım?
Bırak şimdi çayı. At şu bıçağı gözümün önünde durmasın.
Hangi bıçağı?
Yok, bıçağı bıçağı vermiyorum sana. Bununla benim işim var daha. Yok bıçak bıçak.
Zahide ver şunu.
Vermeyeceğim, istemiyorum.
Zahide, Zahide. Hadi kızım. Hadi kızım ver şu bıçağı. Yeter.
Zahide.
Zahide.
Sormuyor musun?
Ver şu bıçağı. Yeter ya. İyice zıvanadan çıktın sen.
Delireceğim.
Abi herkes biraz sakin olsun. Çocuklar cidden tedirgin oluyor. Gülsüm. Sen de çocukları dışarıya çıkarır mısın lütfen?
Tabii.
Hadi Uğur abicim gidelim. Tamam.
Haydi oğlum. Uğur abinle oynayayım biraz. Çıkabilirler değil mi Asiye?
Bak çocuk titriyor titriyor bak. Bak kalk da bir bardak su ver, kalk.
Yeter! Kendine gel. Hala laf sokuyorsun.
Sen bana bağırmayacaksın benim evimde. Kadın var karşında, bağırmayacaksın bana.
Yeter. Ya sirke döndü ev. Kesin kavgayı.
Ayıp be! Sen onu gelinine söyle. Kimse benim ailemi sorguya çekemez. Kimse. Bizim karnımız doydu. Hadi gidelim. Afiyet olsun.
Hayır. Bugün şirkete gideceğiz. Unutma.
Anne biraz saçmaladın gerçekten ya.
Kes sen. Terbiyesize bak. Annene deli muamelesi yapıyorlar, hala saçmaladın diyorsun.
Anne. Anne nereye? Anne bekle.
Bunca zaman o bıçağı niye sakladınız Asiye? Delirdiniz mi siz?
Çok özür dilerim Mahir. Seni de zor durumda bıraktık.
Konu ben değilim. Çok dikkatli olmanız lazım. O kadın var ya Zahide. Çatlağın teki. Abuk subuk şeyler üretip başımızı derde sokar. O kadına karşı çok dikkatli olacağız Asiye.
Annem beni korumak için saklamış o bıçağı Mahir abi. İşler ters giderse ben yaptım diye teslim olmak istiyormuş.
Teslim ol bak. Öyle bir seçeneğin yok Asiye.
Ya o sırada aklıma başka çare gelmedi.
Teslim olmak falan yok. Unut bunu.
Söz verdi zaten bana, yapmayacak annem. Değil mi anne, söz verdin.
Tamam Nergis, tamam söz verdim. O yüzden götürdük attık bıçağı. Tamam söz.
Kan falan yoktu değil mi bıçağın üstünde? Ben masada çok dikkat etmedim.
Vardı da Zahide pas zannetti.
Allah'tan. Eğer görseydi şu an hala masada laf anlatıyorduk.
Beze sarılı atmıştık bir de, herhalde görmemiş bezi.
Ben gidip bezi alsam mı acaba?
Hayır hayır yok yok. Fikret bu saatlerde çöp çıkartıp atıyor, gitmiştir o. Sakin olabiliriz. Biz ne konuştuk? Burada kalacak yerimiz var. Hiçbir eksiğimiz yok. Benim yanımda güvendesiniz. Nergis, öyle değil mi? Endişelenecek bir şey yok. Sadece benden habersiz hiçbir şey yapmayın Asiye. Anlaştık mı?
Bıçak o kadında kaldı. Gidip almamız gerekmez mi?
Hayır hayır sakın. Önemsediğimizi göstermeyeceğiz. Bu mevzu bizim için bitti.
Al bunların içinde var mı? Yok. Bunlar da var mı?
Ne bu?
Yok.
Siz kalın, ben bakıp geleyim be.
Bıçağın seti. Bakın siz de şu setlere. Nerede bu bıçağın seti nerede? Ben görmüyorum. Hepsine teker teker baktım. Bak bu sete benziyor mu bu? Nerede bu bıçağın seti? Al bakıyorum, hepsine bakıyorum. Yok. Al bunların içinde var mı? Yok.
Bunlar da var mı? Yok. Nerede bu bıçağın seti?
Anne yeter ne olursun ya, bırak artık.
Karışma sen.
Ay bu ne ses ya? Ne oluyor burada Zahide? Ne yapıyorsun?
Teker teker baktım anne. Bu bıçağın seti yok. Yok.
Zahide saçmalıyorsun. Yeter artık. Hadi çık şu mutfaktan çık.
Hadi. Saçmalamıyorum. Hiçbir yere çıkmıyorum. Bunu bulana kadar çıkmayacağım. Çıkar buradakileri de çıkar. Çıkar, bakmayın suratıma.
Zahide şimdi düşüp bayılacağım ha.
Sen bu bıçağı çöpe atmadın değil mi?
Attım. Çöpten çıkartmış.
Tabii ki çıkardım. Ne yapacaktım? İstemiyorum, resmen kafamıza çöktüler bu evde. İstemiyorum Asiye'yi. O kadını istemiyorum. O Asiye denen kadına inanmıyorum. Bir şey var onda. Onun ipliğini pazara çıkaracağım ve onun ne yaptığını öğreneceğim. Bak görürsün.
Sana ailenle uğraşma demedim mi ben?
Ne olurmuş uğraşırsam?
Ay tamam Mahir, lütfen sakin ol.
Bak son kez söylüyorum. Son. Bir daha Asiye'nin adını ağzına almayacaksın. Eğer alırsan...
Ne eğer? Ne olacak? Ne olacak? Ev benim. İstemiyorum onları burada.
Tamam Mahir, sen de yangına körükle gitme.
Giderim. Kimse ailem hakkında böyle konuşamaz.
Hadi be.
Uzatma istersen.
Cemal sen karışma. Seni ilgilendiren bir konu değil bu.
Tamam ya, bir de siz gerilmeyin lütfen. Ay ne oluyor, Merkür Retrosu mu var? Herkes bir gergin.
Bu gezegenlerle ilgili bir konu değil. Siz bence Zahide'yi bir doktora götürün. Sorun onda.
Ne diyorsun sen be? Sen bana deli mi diyorsun?
Ver şu bıçağı bana.
Sen bana deli mi diyorsun?
Şu bıçağı ver bana.
Sen deli mi diyorsun bana?
Ver şu bıçağı.
Vermiyorum.
Ver şunu! Ver şunu.
Bakın siz de şu setlere. Niye bir şey söylemiyorsun? Adam hakaret ediyor. Niye bir şey söylemiyorsun?
Tamam, hemen burayı toplayın. Dökülüp saçılan ne varsa bir güzel yıkayın. Mum gibi göreceğim burayı. Mum.
Anne delirtme beni. Ben bıçak diyorum. Sen mum diyorsun ya.
Zahide.
Allah akıl fikir versin hepinize.